Hepinize merhaba. Bugün yine bir Brawl Stars videosu ile beraberiz. Yanımda Sakar aman Sakar Bebek var. Bugün yine boss savaşını oynayacağız.
Evet
Sakar Bebek yeni adam almış kendine. Şimdi bize onu gösterecek. Yeni adam almış. Ben de bir adamımı değiştireyim. Şimdi Sakar Bebek adamını seçti. Bakalım adamı neymiş. Hop arkadaşlar, Sakar Bebek bunu almış yeni. Sakar Bebek işte daha yeni oynuyor bu Brawl Stars'ı. O yüzden Sakar Bebek hadi gidelim. Ama şimdi El Primo'yu oynayacak. El Primo da daha iyi. Oyuna başlıyoruz.
Kaçmanın gücü var arkadaşlar.
Evet. Sakar Bebek ateş. Arkadaşlar Sakar Bebek öldü. Ben de robotum arkasından ateş ediyorum ona doğru. Sakar Bebek bombası. Olmaz arkadaşlar. İki arkadaşım da öldü. Şimdi ben de öleceğim. O. Arkadaşlar iki dakikada kaybettik. Hemen geldik. Arkadaşlar geri geldik.
Başladık. Başla başladık.
Bomba gibi bir haberimiz var arkadaşlar. Yarın saat sekizde yeni video gelecek. Hemen saat sekizde değil de şu saatte işte gelecek. Arkadaşlar ben günde sekiz video falan atıyorum yani. Çok kolay video çekmek. O yüzden çok çok video atıyorum. Onların hepsini izlemeye çalışın. Yani. Sakar Bebek yardım. Sakar Bebek yardım et. Yardıma geldim. Sakar Bebek yok ettim. Süper bombam.
Kaç abi kaç kaç.
Sakar Bebek internet sorunu yaşıyorum, internet. Arkadaşlar Sakar Bebek şaka yaptım, internet sorunu yaşamıyorum. Ateş Sakar Bebek yanımıza gel.
Canım, canım doğdu, neredesiniz?
Buradayız, şu kötü adamı yok et.
Çay.
Arkanda.
Tamam. Gel kuyu kuyu.
Al sana. Sakar Bebek yürü yürü.
Canım.
Süper gücümü kullanacağım. Çabuk ol. Bak tutuyorum elimde. Al sana. Sakar Bebek.
Ben, ben Ama engelleyeceğim.
Rob. Sakar arkadaşlar yanda zorluk yazıyor. Zorluk zor oynuyoruz. Şey normali bitirdik zorda. Zorda olduğu için robota yeni güçler gelmiş. Sakar bebek öldü. Hoppa. Arkadaşlar robotun güçleri çoğalmış.
Burada arkadaşlar.
Olamaz. Diğer adamım da öldü. Sakar bebek kaç. Gücünü kullan.
Hayır.
Kaç Sakar bebek. Benim gücüm azaldı. Kaç Sakar bebek, öleceğiz. Arkadaşlar kaçıyoruz. Süper gücümü kullandım. İşte savaş. Savaşalım. Savaşın. Of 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 ben öldüm. Sakar bebek sen kaç. Sakar bebek kaç. Diğer adam da öldü. İki tek diğer adam kaldı. Kaç diğer adam.
Bizi duyuyor mu Barış?
Ha. Kaç. Kaç kaç tamam. Kaçar belki. Kaç kaç diğer adam kaç. Ben geldim. Diğer adam. Ben geldim. Seni kurtarmaya geldim. Hadi. Al bakalım.
Ben de geldim Barış.
Arkadaşlar bütün ekip toplandık. Yani diğer adam bizim ekipten değil, ekip olarak doğduk onunla oyunda.
Ben, benim canıma da arkadaşlar kaçıyorum.
Ateş. Benim de arkadaşlar. Ben de kaçıyorum ama şu robot beni yakalıyor. Of. Diğer adam kaldı tek arkadaşlar. Arkadaşlar ölürsek videoyu hemen dur. Arkadaşlar doğacağız. Sakar bebek doğdu, ben de doğdum. O yüzden videoyu açtım.
Kaçın. Kaçın. Kaçın.
Al bakalım. Ateş ediyorum. Sakar bebek yardım edin.
Barış gücüm az dur. Abi gücüm az.
Çabuk Sakar bebek üstüne zıpla. Of, Sakar bebek canım çok azaldı benim.
Bingo.
Sakar bebek yardım. Canım az.
Geldim ya. Ben boşta savaşıyorum.
Boss'tan kaç. Canın azalmış. Tek ikimiz kaldık. Benim de canım doluyor. Of! Çok az canım kaldı. Diğer adam kaçıyorum ben. Sana kolay gelsin. Canım geldi. Arkadaşlar geliyorum. Diğer adam ölmek üzere arkadaşlar. Sakar bebek onun yardımına geldi.
Aleyküm selamun aleyküm.
Ben de geldim arkadaşlar. Ateş ediyoruz ona. Olamaz, süper gücümü boşa kullanmış oldum. Olamaz, bana küçük adam yaklaştı. Oh.
Olamaz. Sakar bebek öldü arkadaşlar. Diğer adam da
Kaç abi kaç.
umarım diğer adam da ölmez arkadaşlar. Yoksa benim işim zor.
Şurada bir tane adam oldu.
Oo, aa, ben bir adamla uğraşıyorum. Sakar bebek. Eh. Her yerden adam doğuyor.
Tamam.
Haydi Sakar bebek. Olamaz. Ölüyorum arkadaşlar. Sakar bebek sen kaç. Diğer adam ölürse sen de şey olur, ölürsün. Kaç Sakar bebek kaç.
Kaç kaç. Ya adamla kaçıyorum.
Beni bekleyin.
Seni bekliyor abi.
Kaç arkanda. Beni bekleyin.
Yardım et arkadaş.
Aa, ben geldim. Dokuz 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 dokuz. Aa, al, yardım ettim sana Sakar bebek. Olamaz, al bakalım. Kaç Sakar bebek. Olamaz. İki arkadaşım da yok edildi. Diğer adam da yok edildi. Ben kaçıyorum.
Bir yere saklan abi.
Çalı yok ki daha da bizim dünya. Bu dünya. Ateş ediyorum giderken. Of. Olamaz. Yardım yardım. Diğer adam doğdu. Sakar bebek. Yardım edin. Of öldüm. Sakar bebek sen kaç. Diğer adam da ölecek. Sen kaç.
Kaçın.
Benim lütfen doğmamı bekleyin. Benim doğmamı.
Bekliyorum ben. Beklersen.
Sakar bebek diğer adama yardım et. Ben doğdum. Doğdum, bir diğer adama koş. Diğer adam yok edilecek. Buna izin veremem.
Ben Yok edin.
Ay.
Oğlum.
Ağzını burnunu kırın lan sizin. Olamaz. Ben de öldüm. Arkadaşlar ikimiz de öldük. Yani video biraz uzun olacak. O yüzden kısa bir yer seçeceğim. Bu savaşın değil. Hmm, neyi seçsem acaba? Şunu seçelim arkadaşlar.
Sorry, noob.
Gidelim.
Hani ben, hani beni çektin abi?
Gidelim. Birini seçtim işte. Gidelim lütfen.
Size kadar seçmedin.
Yok o gitmiş.
Time for trouble.
Hadi.
Hadi.
Sakar bebek benim yöntemimi deneyelim mi?
Deneyim.
Hani saklanıyorduk sonra diğer adamları da öldürüyorduk ya.
Evet.
Yok o zaman sıkıcı oluyor. Yürü koş. Ya öldürmeye.
Abi bir adam yüksekten vuruyor.
Evet ben de gördüm. İşte şurada. Çok güçlü bir adam var.
İki adam.
Al sana. Allah yardım et Sakar bebek. Güçlü adam var. Sekiz canı var. Kaçsana.
Abi ne?
Ben de beni Beni öldürecek mi kaçmıyor.
Çimenlerin
Videodayız arkadaşlar.
Açtım hemen gel. Kırmızı şey yok et düşüyor.
Al bakalım sen, al bakalım dostum. Yardım et Sakar bebek.
Oklardan gördük.
Sağ ol Sakar bebek, yardım et.
Ne?
Olamaz. Ben de öldüm Sakar bebek. Arkadaşlar biz bir yer... Videoyu durdurdum. Hala bizim güzel bir yer bulmamız lazım. Burası.
Baş.
Gol atmayı seçiyorum. Hemen gidiyoruz. Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Geri geldik arkadaşlar. Ah, eşleştirme olmadı arkadaşlar, bir dakika. Evet oluyor.
Lütfen.
Gol atmayı seçtik arkadaşlar ve takım başkanımız benim. Yürü. Topu çaldım. Hop gönderdim şuraya. Öl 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 öl. Öl öl öl. Aferin sana Noel Baba. Al bakayım. Şu adam.
Kale mi? Kale.
Kaleyi koru, geliyor adam geliyor.
Tamam kale koyacağız.
Hayır. Çabuk ol. Hayır, durdurma pozisyonu. Durdurma pozisyonu. Durdurma pozisyonu.
Vatanay.
Allah Allah, primo gücü. Üstüne düştüm arkadaşlar. Kaçış. Ya arkadaşlar öldüm.
Ben kale koyuyorum arkadaşlar.
Kaleyi görün.
Kaleci daha.
Arkadaşlar benim. Ve top bizim adamda. Biz adam görüyorsunuz zaten. Top bizim adamda. Ver onu bana. Gidiyorum.
Şimdi bakalım.
Top bizde. Top bizde. Olamaz. Beni koruyamaz. Sakar bebek çabuk buraya gel. Ya da gelme. Biri geliyor. Topu atmaya geliyor. Noel Baba yardım et. Ver o topu bana. Fırlat. Yürü. Hadi be Noel Baba. Kazan ya. Sakar bebek korumaya geç. Olamaz. Gol at. Niye Sakar bebek korumaya geçmedin?
Koluna gitti.
Allah.
Ay ay.
Sakar bebek ateş et. Ben öldüm.
Herkes adamla.
Arkadaşlar bu oyun bitsin. Videoyu kapatacağız. Çünkü sinir olmak istemiyorum.
Arkadaşlar şuraya bir şey yaptım. Bu. Bir de durdurdum mu?
Hayır.
Tabii.
Ateş! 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 Bombalama! Arkadaşlar gücümü kullanamadım.
Hadi.
Ah! Arkadaşlar kaybettik. Neyse. Videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Evet, şu resmi alalım. Arkadaşlar şu resmini alalım.
Yan, yan, Kadın var. Video kaybettin mi Barış?
Evet, güzel. Evet arkadaşlar, Sakar Bebek de bugün çok güzel bir video çektik. Güle güle de Sakar Bebek.
Güle güle.
Arkadaşlar bu videoya on bin like atmayı unutmayın. Diğer başka Brawl Stars videoları için altı ay için aşağıya yorum yazınız.
Benim Minecraft videoyu.
Hoşça kalın.